Karanlıktaki sizlerleyiz.
İzci kanalından sizlerleyiz.
Selam arkadaşlar, ben İlham.
Ve ben İsmail.
Karanlıktaki İzci'den sizlerleyiz. Bu videomuzun konusu konusu
Medieval Dynasty.
işte bu üst tarafta gördüğünüz e, isimli oyundan. E, bu videomuzda size madenci kasabası diye yaptığımız bir şeyi göstereceğiz. Aslına bakarsanız e, aslında amaç burada maden e, yani inşasını nereye kurabileceğinizi göstermek. İnşa et diyelim. Buradan değil mi? Evet, ham madde çıkarımı diyoruz. Maden diyoruz. Bakın bu şey.
Madenlerin yerlerini de haritada göstereceğiz. Ee, oradan bakıp e, videoyu durdurup nerede olduğunu e, kendi oyununuzdaki harita, haritayla karşılaştırabilirsiniz.
Yani tabii e, biz sadece bulduklarımızı gösterebiliriz. Evet, bakın. Biri e, burada bakıyorsunuz. E, işte biz buraya kurduk. Burası daha önceden kurt iniydi. Çevresine <clears throat> madenciler yakında olsun diye işte e, kalma için evler kurduk. Biliyorsunuz zaten çiftler şeklinde kalabiliyorlar e, ve öyle de çalışabilirler. Daha sonra biraz genişledikten sonra bir oduncu kurduk. Ne bileyim işte bir avcı kurduk. Ama onun yerine önce sadece e, madencilere kalmaya ev e, ve e, ulaşabilmeleri için e, depolar kurmalısınız. Kurabilirsiniz. İşte e, yiyecek depoları ve e, evet.
Kaynak depoları.
<clears throat> Bakın haritada iki yerde e, bulduk biz. E, biri burası.
Bu e, yol çaprazı var ya hani orada.
Evet, işte buralara böyle bakarsınız. Yani buralarda olacak. Yani işte bu çevrede e, kurt ininde, yani kurtları e, alt edip yerlerine çöküyorsunuz. Bir de burada. Burada ise e, şey kaçakçı e, işte tüneliydi.
Kaçakçıların işte ini, öyle söyleyelim. O, oraya din diyelim.
Evet, burada kaçakçı inini kurduk. Yani burada da bir ayı ini var ama oraya kuramıyorsunuz. Yani bulduğunuz her deliğe maalesef kuramıyorsunuz. O yüzden e, biz sadece iki tanesi, iki tane kurulabilir yer, yer bulduğumuz için ikisini size gösterdik. Gerisi sizde. E, bir de ya bu yönetimden de bu şeyi size göstereyim. Çünkü biz uzun bir süre e, öyle yaptık. Ama Evet, bakın şimdi madene girdik. Ee, buradan geçiyoruz yönetimine. Buradan işte e, hangi çeşit cevheri e, koyabileceğiniz gösteriyor. E, misal maliyet kazma diyor, iki dayanıklılık diyor. Yani buna da aynı, buna da aynı, buna da aynı ama e, bakın şimdi bir de bunu da göstereyim. E, bakın kürek var, kazma var. Yani oduncu da öyle tabii ama biz madencide kalalım. Evet. Ee, bakın şimdi burada üst tarafta toplam iş yoğunluğu var. yüzde yüz oranında. Ee, bunu eğer yüzde bir ile çalışmaya koyarsanız e, o zaman e, işte iş süresi dolduğunda e, sadece yüzde bir oranlık bir şey getiriyor. Misal e, bakın bir tane aşağıya yapıyorum. Aşağı yukarı e, üç kilogramlık bir şey azalıyor veya artıyor işte. iki buçuk üç falan. İşte toplam o kadar e, topluyor ama biz yüzde elli çalışmaya koyduğumuz için yüzde elli bakır, yüzde elli demir çıkarsın demişiz. yüz otuz beş e, kilogram e, kazacak tek kazmaya. Yani e, tek seferlik çalışmaya.
Yani bir gün içerisinde bu kadar e, kaynak verecek size.
E, bu arada yani işte e, madencilerinizi madenci köyüne e, kenara koymanız e, biraz daha, yani nasıl diyeyim, daha tercih edilebilen olmalı. Çünkü e, madencinize bakın on yapmış. E, bakın misal e, oduncu zar zor sekiz yapmış. Ama bu madencilerden çok daha önde kurduğumuz e, şeyleri oduncular ama zar zor sekiz. Ya işte e, hancı var. Bu da zar zor yedi yapmış. E, yani işte madenci e, kasabası kurduğumuzda çevrede e, diğer binalar fazla olmadığı için e, işlerine, görevlerine daha çok odaklanıyorlar. O yüzden e, daha hızlı kasılabiliyorlar. Daha hızlı on oluyor. Öyle diyelim. E, işte on olduktan sonra da misal bakın e, madencisi on. E, yani burada anneler var. yüzde otuz beşlik mutluluk oranına erişmiş. Madencisi on bir çalışanımız var. Bu da yüzde otuz beşlik mutluluk oranına erişmiş. Yani e, mutluluk oranı e, daha e, yani üst düzeyde kalıyor. E, on üretim şeyi olduğunda. Yani buna dikkat edersiniz.
Evet. Başka?
İşkolik gibi bir şey oluyorlar.
Aynen. Çalış çalış. Mutlu oluyorlar. Başka söylemek istediğin bir şey?
Başka bir şey yok.
Ya e, madenci kasabasının e, evleri buradan bakabilirsiniz. Misal e, madenci kasabasına bakın, misal bak, bu alt tarafta, bu yan tarafta görüyorsunuz, bu aşağı tarafta. Ama bu benim olduğum yerde, yani madenci kasabasında bir yer. Yani buradan böyle bakarak e, hangi eve koyduğunuza, e, işte hangi eve yerleştirdiğinize dikkat edebilirsiniz. Buradan da evin ismini özel isim olarak değiştirebiliyorsunuz. E tuşuna, E tuşuna tıklayarak biz hiçbirini değiştirmedik. Ama belki ileride değiştiririz, bilmiyorum. Evet, bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.
Krallığı işgal etmeye devam edin. <laughs>